Hira mağarası için Nur Dağı'na doğru çıkıyoruz. Yeni güzergahtan. Evet. Nur Dağı'na doğru yoldan çıkıyoruz. Maşallah bizim Türkler her tarafta. Selamünaleyküm. Kaç dakikada çıktınız?
Vallahi bir buçuk saat sürdü herhalde abi. Allah yardımcınız olsun.
Ha. Ha.
Merdiven, merdiven abi, merdiven orası.
Bakarız. Merdivenlerden kaylak kısmı çıkıyoruz. Güneşin doğuşu Nur Dağı'ndan. Evet, Mekke.
Allah. Evet kıymetli dostlar, Nur Dağı'nın tepesinden sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlik öncesi 5 yıl boyunca günlerce, haftalarca geldiği, kaldığı Nur Dağı. Nur Dağı'ndan efendim Mekke-i Mükerreme'nin görüntüsü. Cenab-ı Hak hakkıyla okumayı, insanlığı, hakkı, adaleti efendim okumak sadece gözle bir metni, bir yazıyı sayfalar arasında ve iki kitap kapak arasındaki yazıyı değil. Okumak duygularımızla, hislerimizle, gönlümüzle, kalbimizle okumaktır. Sevgili Peygamber Efendimiz bir Alman, daha sonra Müslüman olan bir Alman kardeşimiz aynen şunu söylüyor alim. Sevgili Peygamberimiz hiç okuma yazma bilmediği halde kainatı en iyi okuyandı diyor. İnşallah ümmeti Muhammed de hayatı, insanlığı, insanlığın gelişini, gayesini, hedefini en iyi şekilde okur. Efendim, hepinize Mekke-i Mükerreme'den, Nur Dağı'ndan ayın 21'i Cumartesi, Eylül 2024 sabah saat efendim 6:21, tam yarım saatte çıktık yeni yoldan ve efendim güneşin doğuşu da bir muhteşem. Bak burada Pakistanlı kardeşlerimiz var. Hepinize selam, hürmetler. Gününüz güzel, ömrünüz bereketli, evlatlarınız hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Rabbim bundan sonraki yaşantımızı, yaşayışımızı, sözlerimizi ve davranışlarımızı kendi rızasına uygun bir şekilde bizlere nasip eder. Ve sevgili Peygamber Efendimizin ben kardeşlerimi özlediyorum. Onlar beni görmedikleri halde benim yolumda gelenler, beni sevenler dediği o kardeşlerden olabilmeyi ümit ediyoruz. Allah'a emanet olun. Çünkü burası esiyor. Esentepe gibi esiyor mübarek. Evet, telefonu kapatacağım çünkü dik inerken tehlikeli efendim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.